Haydi Bulut, haydi. Haydi İlhan.
Dominik'te dokunmazlık oyunu. İlk olarak İlhan Mansız Bulut'a karşı atıcılar Adem ve Ogeday. Hazır.
Haydi Ogeday.
kırkar kilo var. Sevgili seyirciler, kırkar kilo ile başlıyor erkekler. Ve kırk dörder kilo oldular.
Koş düz.
kırk dört kilo var şu anda.
Haydi Adem.
Kaçırmıyor atıcılar. kırk sekiz kilo.
Haydi Adem.
Evet, Adem kaçırdı. elli iki kilo oldu İlhan'da, elli kilo Bulut'ta. elli iki elli. elli altı elli dört. elli altı elli dört şu anda taşıdıkları kilo.
Dayan Bulut. Bulut dayan dur. Dayan.
Evet, zorlanıyorlar.
Gidiyor. Bulut o gidiyor. Dayan. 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 At Adem at.
Ve İlhan Mansız kazandı. İlhan Mansız kazandı. Ünlüler bir, gönüller sıfır.
Birden basmamak lazım.
Oyun bizim şimdi kızlar alıyor. İkisi buraya gidiyor. Hadi bakalım.
Ağır mı İlhancığım?
Bravo.
Ben bir ara kaçırdım, sonra toparladım.
Bravo.
Onlar şey zannettiler.
Duruş, duruş ne güzel.
Ha?
Duruş nasıl güzel?
Ben bir ara şey yaptım. Burada da var, bacaklardan da var.
Duruş nasıl iyi?
Arkaya Bacaklardan da tutacaksın.
Fatih öyle dursun. Arkaya Bacakları kıracağım mı, düz mü kalsın?
Ben bir ara kırdım.
Ama İlhan ayaklarını çok güzel soktu oraya. O yapamadı.
Ben bir ara kullandım.
Tamam.
Sonra düzelttim. Bak böyle oldu mu ya bir?
Düz durması daha mı iyi?
Buradan bir daha aldım. Ya deneyin.
Tahmin ettiğiniz kadar küçük değil. Tutma şeyi. Haberiniz olsun, parmaklarınız boşta kalacak.
Dizlerini...
Dizlerden, ayaklarına hiçbir şey binmiyor. Sadece kol abi.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Direkt üst
Gidiyordu biliyor musun?
Sadece buralarınız abi.
Şurası değil mi?
Başka bir şey yok ama sol elim kayınca tutamadım zaten.
Senin dediğin gibi kalçayı, beli kitleyeceğiz.
Kitle.
Ogeday'ın dediği gibi mideyi.
Kitle, bacaklarında hiçbir şey yok. Sabaha kadar tutarsın. Önemli olan elin.